Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Uzun süredir video atamıyordum.
Ben de Muhammed.
Uzun süredir video atamıyordum. Bu yüzden de şöyle bir karar aldım. Böyle her gün video atmaya çalışacağım. Sizin için her gün video atmaya çalışacağım. Bugün şöyle bir şey Muhammed'le şöyle bir şey tartıştık. Birbirimize görev vereceğiz. Görevlerde de eğer yapamazsak birbirimize ceza vereceğiz. Ceza verdikten sonradan da onu da çekmiş olacağız. Böyle ama Brawl Stars hesabımızdan falan yapacağız. Siz şüphelenmeyin diye böyle şey bir 5 tokat at falan yapmayacağız. Yani siz şüphelenirsiniz diye. Ondan öncesi dostluk maçı yapmamız gerekiyor. Dostluk maçını kurup hemen birlikte buluşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dostluk maçını yaptık. Öncelikle kimin başlayacağını öğrenmek için bir soru birbirimize soru soracağız. Öncelikle ben soracağım. Bilemezsem ben eğer bilemezse ona göre şey yapacağız. Evet Mehmet, sana bir sorum var. Ben Brawl Stars'ı ne zaman yükledim? A. Haziran'ın 17'si 2019. B. Sen dediğinde yüklemiştim. C. 2020 ocağın birinde. A mı B mi C mi?
A şıkkı.
Yanlış cevap B'ydi. Çünkü arkadaşlar ben ilk öncelikle benim siz sorarsınız bu çocuk neden böyle şey yap? Bence 2019'unda daha çok kupa kasmıştır diye düşünmüşsünüzdür. Arkadaşlar ben bir gün hesabımı kaybetmiştim. Hesabımı kaybettiğim için de yani uzun süredir yükleyememiştim. Yükleyemediğim için de yeni bir hesap oluşturdum ve adını da Casper yaptım. O yüzden de B yani. Şimdi Mehmet sana diyorum.
Ver.
Mağara arasında bak dur, hem de çift hesaplaşma yapalım. Mağara arasında eğer 5 kişi ya da nasıl desem
Zaten ortada 5 kişi var.
Ne yapsam? Mağara arasında eğer Shelly ile 3 kişi öldüremezsen cezasını da sonra düşüneceğiz. Hadi bakalım. Hazırdı Muhammed.
Bu çok kolay.
Tabii ben de öldüreceğim. Yani senin iz yapmana izin vermeyeceğim. Yani seni engelleyeceğim, anladın? Senin kaybetmeni sağlayacağım. Evet, şurada bot 8 ve bot 7 var. Öldürün. Öldüremedi galiba. Şöyle izleyelim onu. Ve evet, birinci kişisini öldürdü. Şimdi şöyle 3, 2, 1 ve 0. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim, ben öldüreyim, ben öldüreyim, ben öldüreyim. Tamam, ben öldürdüm. Şu anda iki kişi öldürdü. Bir kişi daha öldürürse o kazanıyor. Ben öldürmezsem tabii. Orada bir adam var, adam var. Ben öldüreyim, ben öldüreyim. Hayır, oraya gitme. Ah be. Yaptı. Şimdi Muhammed, sen bana bir görev ver.
Issız şelalede.
Issız şelale. Şöyle bakalım.
Yok ya da var, kalsın, kalsın, kalsın.
Hadi. Hangi harita?
Bu.
Hangi bu? Söyle.
Orada mağara işte.
Mağara arası mı?
Aha.
Hangi görevi yapayım?
Mağara arasında 8 bitli
Tamam, 8.
5 kişi öldürmem lazım.
5 kişi yapacağım ki ama neyse. Yine de yapacağım.
Öldüreceksin.
Ama zor. Hem takımlı ya. Zor. Lan oğlum, ben sana o kadar acıdım lan. Bekle bekle, ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Arkadaşlar diyorlar ki görev yapmasın diyorlar. Yapamasın diyorlar görev.
Öyle bir şey demiyorlar. Çünkü yoruma hiçbir şey yazmıyorlar. Aa, bir kişi öldürdüm. Ama öldüm. <laughs> Hiçbir şey olmadı.
Şöyle bir kişi öldürdüm. Şimdi ikinci kişimi öldüreceğim. Onun için o hayır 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 hayır. Bilerek mi öldün?
Hayır, vallahi bilerek ölmedim. Dur, bir şans daha var. Ölürsek sayılmıyor.
Tamam o zaman tek yapayım. Şöyle tek yapalım. Çünkü 5 kişi takımla öldürmek çok zor. İmkansız gibi. Hem iki takım öldüreceksin. Tek başına iki takım nasıl öldüreceksin? Sonradan da bir kişi takımdan bir kişini öldüreceksin. O da 9 yüklü falandır. Zor yani. O yüzden tek başımıza oyun yapacağız. Şöyle.
Ben senin yapmanı engellemek için bir sürü adam öldürdüm.
Hop şurada Bull var. Onu öldürebilirim.
Beni öldürmeyeceksin ama.
Seni öldürebilirim.
Evet, ben seni öldürürsem bitiyor mu?
Yo. Haksızlık yapmış oluyorsun.
Ama ben
Hop. Onu ben öldürdüm. Ama kaybettik.
Tamam, hadi beni öldür. Ben de sayılıyorum. Hadi öldür beni.
Ama senin ultin var. Ben senden korkuyorum. Neyse.
Kaç kişi öldü?
Şöyle. Şu anda 3 kişi öldürebildim. Yani görevi kaybettim. Ah be. Ama görevi kaybettim. Ama zor. 5 kişi öldürmek zor.
Hı. Kanka 20 elmasın var mı?
20 elmasım var. Ama elmasları ben biriktiriyorum.
Tamam şimdi
Ama ben elmasları biriktiriyorum Muhammed. Ama çok kötü bu. Ben elmaslarla bir şey yapacağım.
Ne yapacağını söyle, ona göre yaparız.
Hayır. Söyleyemem, sürpriz.
O zaman 150 şey al. Şey markette 150 tane altın var ya, 20 elması, onu al.
Ne? Ama hayır. Ama ben biriktiriyorum diyorum sana.
Tamam tamam, şaka şaka yaptım.
Aldım bile.
Evet tamam, o zaman cezan çekmiş
Ya ama Mehmet ya. Öf. Bekle oğlum, seni acımayacağım. Bekle, ben sana ne yapıyorum. Oğlum bunu yapman imkansız. İmkansız, imkansız. O yüzden cezanı büyük bir şey şerifle yapacağım. Eğer ıssız şelalede 10 kişi öldüremezsen
Ha.
Ben sana ondan sonra söyleyeceğim. Issız şelalede 10 öldüreceksin.
Yap o zaman, çift yap.
Hayır, 10 kişi öldüreceksin.
O da öldüremem ki.
İşte bana ne? Sen beni harcamadın.
Oğlum ben o kadar ağır bir görev vermedim.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Vallahi ben sana acımayacağım Mehmet. Ben sana acımayacağım. Bir de bu son görev olsun çünkü 10 dakikaya çok az kaldı. Şöyle. Oh, beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin.
Ay ben öldüm.
Aa, ölmüş, ölmüş. Hadi beni öldürün. Zaten o kaybetti. Mehmet. Kaç elmasın var? Söyle hemen.
13.
13 mü?
Evet.
Yükseltmelerin var mı?
Var.
Gereksiz yükseltmelerini yap.
Ama oğlum param yok ki.
Bana ne alacaksın?
Oğlum param yok ki.
Bekle.
Hı?
Bekle, önce bir dostluk maçından çıkalım. Çık oradan. Hemen bir çık.
Tamam. Hem gereksiz yok bir şey var. Bir de karı var.
Kendini 5 maç kaybettireceksin.
Cidden mi?
Evet.
Tamam.
Kaybettireceksin.
Tamam, 5 maç kaybettireceğim.
Gaza öleceksin hemen. Gel buraya, gaza öleceksin. 5 maç. Hadi bakayım. Gel gel gel, nereye kaçıyorsun? Hadi bakalım. Yaptırabiliyorsun. Mehmet gel buraya. Hadi. Öl. Hay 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 hay. İlk takım biziz, öldük. Ama dur, ben de kupa kaybediyorum. Bir dakika, çık. Çık hemen. Çık. Bir maça gir. Seni izleyeceğim. Hadi bakalım. Aha. Kendini kaybettireceksin. Hadi bakalım. <laughs> Zehiri öleceksin. Mehmet hayır, öyle bir şey yok.
Oğlum adama iyilik yapayım ne güzel işte, yükü olsun.
İyi tamam. Hadi gir, bu ikincisiydi. Ya bana öyle yaptırmazsın.
Oğlum mega kutu açacaktım orada.
Hayır, yok öyle bir şey. Sen benim 20 elmasımı harcattırdın. Bunun intikamını alırım ben.
Hadi. Kaybet, kaybet. Hadi kaybet. Aha, işte bu. Bir daha kaybet. Bu üçüncüsüydü. Dördüncüsünü yap.
Yapıyorum abi, gidiyorum gidiyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Oğlum çok eğlenceliymiş. Hadi bakalım. Biz bunu oynarken yaparız ya. Video dışında da yaparız biz bunu. İyiymiş. Dördüncüsü.
Bak bakayım ben sana o maç kaybettirmiyor muyum?
Ve beşincisi geliyor.
Kaybetmiyorum ulan.
Hayır, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey Muhammed. Kaybedeceksin. Cezanı çekeceksin. Kaybedeceksin. Hadi bakayım. Kaybet. Şu gaza öl. Gazla. Hadi. Hadi bakayım.
Kanka bak. Aa, sıfır kaybettim, sıfır kaybettim, sıfır kaybettim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah böyle beğenmişsinizdir yani.
Arkadaşlar size bir bak göstereceğim.
Beğenmişsinizdir. Video 14 dakika bilmiyorum yani alırlar mı? Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Koronavirüsü korumayı unutmayın.
Bay bay.
Hepinizi de seviyorum.